Selamun aleyküm. Sizlere kombi peteğinin alt tarafındaki ve üst tarafındaki ısı farkının neden olduğunu, nasıl çözdüğümü anlatmak istiyorum. Petekteki bu sorunu elinizle baktığınızda çok kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Elinizi peteğin alt tarafına koyunca sıcak olduğunu, fakat üst tarafına koyduğunuzda alttaki kadar sıcak olmadığını, hatta soğuk olduğunu hissedersiniz. Burada ben bu hissedilen durumu gözle görmeniz açısından 2 adet termometre bağladım. Peteğin alt tarafına beyaz termometre, üst tarafına ise siyah bir termometre yerleştirdim. Şu anda alttaki derece 36.4 iken üstteki derecenin 27.5 derece olduğunu görüyoruz. Ortalama 10 derecelik bir fark var. Bu da bir sorun olduğu anlamına gelir. Bu sorunun sebebi kombide veya peteklerde herhangi bir başka problem yok ise petekte hava olmasından kaynaklanır. Şimdi size bu derecenin nasıl normale döndüğünü göstermek istiyorum. İşleme geçelim. İlk yapmamız gereken kombinin basıncını ayarlamak. Basıncı görebilmek için demir döküm Nepto modelinde ortadaki reset düğmesine 3-4 saniye kadar basmak gerekiyor. Normalde önerilen basınç ayarı 1-2 bar arası. Şu an 1.3 bar okuyorum. Normal ama hava alacağımızdan dolayı 2 bara kadar yükselteceğim. Basınç ayarı kombinin hemen altındaki mavi küçük vana ile yapılıyor. Bu vana saat yönünün tersine çevrildiğinde şebeke suyu kalorifer hattına aktarılıyor. Yavaş yavaş çeviriyorum. 2 bara kadar geldi. Kapatırken saat yönüne doğru çevirdim. Şimdi peteğin yanına geçelim. Hava almak için ben elimde gördüğünüz kısa tornavidayı kullanacağım. Bu ayar için kontrol kalemi veya ucu düz olan herhangi bir alet ile bu iş yapılabilir. Şu anda kombinin alt tarafı 36,5, üst tarafı ise 29.6 derece. Bakalım hava aldıkça nasıl bir değişiklik olacak. Peteğin üst tarafında tornavida uçlu bir vida var. Bunu gevşetiyorum.
Bu vida saat yönünün tersine açılır, saat yönüne de kapanır. Hava çıkmaya başladı. Hava tamamıyla boşalana kadar bekleyeceğim. Normalde bu kadar hava olmaz. Fakat ben kombiye bakım yaparken suyu boşaltmıştım. O yüzden içindeki hava biraz fazla. Bu arada bakım yaptığımız videonun linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Hava azaldı. Fakat daha su gelmedi çünkü su basıncı düştü. Hemen 2 bara alıp tekrar işleme devam edeceğim. Evet, ayarı 2 bar yapıp geldim. Aradaki fark düşmeye başlamış. Devam edelim. Evet, su gelmeye başladı. Biraz aktıktan sonra kapatacağım. Şimdi termometreyi izleyelim. Bakalım neler olacak. Üst taraf ısınması başladı. Elimi değdirdiğimde eskiye nazaran farkı hissediyorum.
Şu an üst taraf 34,5 derece, neredeyse alt taraf ile eşitlendi. Her şey tamam. Petekteki ısınma problemini bu şekilde çözdüm. Diğer peteklere de aynı işlemi uygulayıp hava alma işlemini bitireceğim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.